Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kümesimde bir temizlik yaptım. Evet, bakın. Şöyle. Yani kümesimiz şöyle, şöyle şu. Evet. 4 tane lohmanımız var. Kümesimiz 8+1. Ama horozumuz şimdi dışarıya kaçtı. Onu birazdan getireceğiz. Şimdilik ben de kümesi böyle temizledim bir. Güzel oldu. Şöyle iki katman oluşturdum buraya böyle. Şey böyle. Yumurtayı falan şuraya salıyorlar işte. Şu anlık 3 tane lohman, bir tane de köy tavuklarımızdan salınmış. Evet, sulukları, yemlikleri falan. Şöyle yaptık, koyduk. Evet, buraya gece çıkıp tünüyorlar. Yani yumurtayı falan şuraya salıyorlar. Evet, kümesimizin durumu budur. Aşağıda böyle geziniyorlar. Bugün bir temizlik yaptım, onu çekeyim dedim böyle. Hem kümesin durumunu göstereyim dedim. Evet, yani şu an 4 tane lohmanımız var. Bir tane Hintimiz var. 3 tane de normal köyden getirdiğimiz tavuk var. Evet, horozumuz da köy horozu. Onu da köyden getirmiştik. Şöyle. Hintimiz bu sene gurk olmadı. Küçük alan olduğu için sanırım. Lohmanlar yaklaşık 8 aylık falan. Yani yaklaşık 2 aydır falan yumurta doğuruyorlar. Evet. Bakın. Şöyle kümesimizin durumu bu arkadaşlar. Yani bir maşallah demeyi esirgemeyin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.